Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Saat 1. Van Gölü Yalova. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Adıyaman Ünal Turizm. Pamukkale Turizm. Adıyaman Ünal. Demir TV iyi yolculuklar diler. Sarbatman. Saat 1 Pamukkale Turizm. Saat 1 Uludağ Turizm. Kuşadası Söke dedim. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Sakarya VIP Turizm. Karacabey, Bandırma, Çan, Yenice, Çanakkale. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 İstanbul Konfor. Sabiha Gökçen Havaalanı. Saat 1 Metro Turizm Efe Tur. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Van Kalesi Pamukkale Turizm Salihli Sarayköy Denizli. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Saat 1 Metro Turizm. Kamil Koç.
Nilüfer Turizm. Saat 1 Pamukkale Turizm, Aydın, Muğla, Marmaris. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Nilüfer Turizm, Ankara. Kamil Koç. Kale Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Lüks Yalova Seyahat, Gebze Harem. Kamil Koç. Saat 1 Pamukkale Turizm İstanbul. Alaşehir Sarıkız Turizm, Manisa, Denizli, Alaşehir. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Gaziantep Çayırağası. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Van Kalesi iyi yolculuklar diler. Kaptanım, Van'dan geldiniz. Kaç saatte geldiniz? Evet, nasıl geçti yolculuk? Oldu. Teşekkür ederim. İyi yolculuklar dilerim. Van Kalesi Altınoluk. Adıyaman Ünal Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Van Kalesi.
Biz Van Kalesi'yle geldik. 300 saatte geldik. Bütün köy mahallelerine girdik.
Saat 1 Pamukkale Turizm, Eskişehir, Ankara. Demir TV iyi yolculuklar diler. Muş Ovası, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Villa İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Kamil Koç. Eskişehir, Ankara. Demir TV iyi yolculuklar diler.